Merhaba arkadaşlar. Bugün kayısı topluyorum şimdi. Kayısı gerçekten içi bir ayrı hazine. Benim bu dediğim. İçi bir ayrı hazine, dışı bir ayrı, ayrı hazine. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. Şurada bir tane dalımız. Hoppala, yetiştim. Şimdi gelin arkadaşlar orada yapalım. Gelin. Şunu da alalım. Gözüme takıldı. Hoppa, iki tane altın altın. Şimdi gelin arkadaşlar. Koydum. Şimdi arkadaşlar bunu hemen şöyle yapalım. Şöyle güzel bir tane kayısımız var. Bakın bu ermiş. Şöyle yapıp ortadan ikiye ayırdık. Şimdi arkadaşlar içinde mi?
İçinde kimi arıyorsun?
Ya içimde bazen amcalar, dayılar, halalar, teyzeler e, yuva yapmışlardır. Çay kahve içerken yakalıyorum arada. Bakıyorum içine. İyice arıyorum var mı yok mu diye. Bunda yok. Arkadaşlar izninizle yiyorum. Dışında yiyorum çünkü dışı posa ve C vitamini içeriyor. Ve arkadaşlar bağırsaklara iyi geliyor. Yani bayağı şekerden farkı yok. Benim canım şeker istediğinde, ki canım şeker istemiyor, tatlı bir şeyler istediğinde alıyorum bunu böyle. Isırıyorum, yiyorum. İçindeki çekirdeği de ayrı bir güzel. Omega üç içeriyor. Evet arkadaşlar aldım, bakıyorum. Bakın hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. İzninizle bunu da yiyorum. Bakayım. Arkadaşlar onu attım. Çünkü o sert kısmıydı. Orası yenmiyor. Mükemmel arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dış hazineyi bitirdik. Geldik mi iç hazineye. Böyle görüyorsunuz. Küçük bir çekirdek var. Burada da kaymak taşımız var. Şöyle koydum. Kırdım da arkadaşlar. Bu çok şey. Ee, doğa videosu çekiyoruz. Bir like'ınızı esirgemezsiniz.